Yok yok, bu, ço- bu kız bu çocuğa karşı gerçekten bir şeyler hissediyor. Benim içim gitti.
Peki şu anki bizim işimiz ne?
Bizim işimiz ne?
Rabia ile Akın'ı akrap yapma planı.
Ya.
Plan kurduk.
Şimdi.
Şimdi Rabia ile Akın akrap.
Nasıl yapabiliriz?
Ne olabilir? İkisini bak. Rabia'yı kullanarak bir şey yaparsak Akın geri teperse Rabia'nın hem kadınlık gururu bir daha kırılır ve üzülür. O yüzden Rabia'nın da haberi olmaması gerekiyor.
O zaman e, yaz kardeşim.
Güzel bir şey. Şimdi,
Erkekler evine gidilecek.
Bir dakika.
A- Rabia'nın ağzından Akın'la konuşulacak.
Olmaz.
Niye?
Kanka.
Rap değil kanka, rap.
Rap. Kanka.
Senin için değil.
Çünkü senin için değil. Biz şu an elçiyiz.
Rabia'dan Akın'a.
O değil de suç, suç kıyafetleri.
Sen şu an büyük ümit verdin. Kırmızı odaya mı çağırdın? Ha, çağırdım söylemiştin.
Ümitlik bir şey yok kardeşim ya.
Oğlum niye attınız lan?
Rabia'dan Akın'a kanepe.
Ben de sedir getiriyorum. Hani böyle.
Şefim.
Melis'cim ya. Kurban olayım ya.
Bu ne usulü? Makedon usulü.
Bu Fransız usulü.
Makedon usulü. Şimdi kürdan saplayınca her şey şey oluyor ya.
Zenginler böyle yapıyormuş.
Zenginlik böyle.
Onu Rabia hazırlamamıştır arkadaşlar.
<laughs> Zenginlere bak, sedirle gelmiş.
Ne bu şimdi?
Şimdi kardeşim sen anlamazsın. Biz fakirler bunlardan anlamıyoruz.
Bu zengin usulü sandviç.
Zenginler anlıyor.
Ben mahallede büyüdüğüm için e, bunu anlamıyorum. Şu ekmek. Evet, yanındaki domates.
Bir dakika Melo.
Şimdi biz buna mahallede hıyar diyoruz.
Melo?
He.
Sen fakirler derken kardeşim kendini de mi kıyasladın?
Evet.
Naz yani.
Niye? Ben de fakirim.
Bunları biz bırakıyoruz.
Belki bu hafta birinci seçilirim, birazcık param olur.
Evet, buraya bırakıyoruz. Sana gönderdi, bilgin olsun.
E şimdi siz bunları getirdiniz.
Aşkım gel mutfak, şey balkona çıkalım.
Allah razı olsun.
Allah Allah.
Yalnız şimdi Akın'ın yaptığı doğru mu arkadaşlar? Rabia bir saat bunlarla uğraştı. Akın yüzüne bile bakmıyor.
Rabia da ne kadar beceriksizmiş. Bunlarla bir saat mi uğraştı?
Öyle deme, öyle deme. Üzülür.
Melo?
Kanka sen de gelsene.
Tamam Ado iki dakika gelsene.
Aslı Enver'e çok benzemişsin ha.
He biliyorum. İçeride söylediler, hemen geldin burada söylüyorsun bana değil mi? İçeri içeri gel. İyi bir dakika. Neden de?
Kole değil ya. Şu andan itibaren iş ortağımızsın.
Neden de? İş ortağımızı franchising hook veriyoruz sana.
Şubemizin ikinize veriyoruz.
Ne? Akrap. Rabia Akın.
Rabia çok üzülüyorum. Şimdi Melis, sözcülüğü alabilir miyim?
Sözcülüğü al çünkü ben konuşamıyorum galiba.
Ekürüm. Sen konuşamıyorsun Ekürüm.
Senin şeyli biraz sıkıntılı, konuşma.
Burnum. Arkadaşlar şu anda buraya odaklanın.
Şu an yapacağımız iş tamamıyla kimsenin haberi yok. Bu dörtlüden başka hiç kimse bilmiyor.
Tamam.
Rabia evde çok üzüldüğü için biz akraba başlatma kararı aldık ve belli maddelerimiz var. İlk maddemiz buradan sandviç yapıp götüreceğiz. Buradan da Rabia'ya bir şey götüreceğiz. Biz ne yapacağız, edeceğiz, bu akrabı yapacağız. Popülerlik seçiminde siz evi organize ediyorsunuz.
Rabia'yı seçiyorsunuz.
Rabia'yı
Biz de
Yarın.
seçiyorsunuz.
Akın'ı.
Yarın.
Biz de Akın'ı seçiyoruz.
Evet.
Ve siz burada ikide bir Rabia yani su yok.
Ha.
Akın'ın kulağına kaçıyorsunuz.
Tamam mı? Öveceksin.
Olayımız bu.
Sürekli Rabia'yı öveceksiniz.
Akrep başlatacak.
Hmm.
Akrabı başlatacağız. Her hafta birimize birincilik verecekler. Neden? Çünkü bir ilişki başlattığımız için.
Rabia zaten birbirlerine karşı bir şeyler hissettiklerini çoktan belli ettiler aslında da. Biz farkına varamadık sandılar da bilmiyorlar aslında biz farkındayız.
Biz farkındayız. Biz farkındayız.
Farkındayız. Sadece Rabia ön adımı attı. Akın ne yapma derdinde lafımı yemeyeyim ama Rabia ağacı cebimde dursun.
Akın'ın tek sıkıntısı İlkay. İlkay ile Rabia eskiden sevgili olduğu için, Akın da İlkay ile en yakın arkadaş olduğu için çıkamıyor.
O yüzden mi diyorsun?
Ama şöyle de bir şey var. İlkay'a çok kısa zamanda benim bir planlamam var. Bunu sana ve sözümle konuşacağım.
Peki bu bebe böyle.
Ya İlkay'la başka plan mı var?
Şimdi tamam. Yeğenler bakın.
Evet.
Şş, bak hele. Şimdi bu bebe biz buna böyle dediğimizde bize ters yaparsa ne olacak?
Hayır. Bak, kar suyunu
Yapacak zaten.
He?
kaçıracaksın kulağına.
Ya sen niye kibarlaşıyorsun?
Direkt olarak söylemeyeceksin. Sen plan anlamadın ya. Kalk git ya.
Anladım oğlum.
Hayır.
Anladım.
Anladın mı?
Siz eşeğe
Nasıl anladın?
Anladım.
kulağına karpuz suyunu kaçıracaksınız.
Biz saman altından su yürüteceğiz.
Evet.
Bunu desenize bize.
Ya bir şey...
Evet.
Aferin Gobel. Bu işi belledin.
Tamam.
Ya bir şey diyeceğim.
Bu işi belledin. Aferin Gobel.
Ya kardeşim ben deminden konuştum. Akın'la deminden konuştum. İstemiyor.
Ya istemem yan cebime o.
İsteyecek. Öyle bir şey yok.
İstemem yan cebime. Sen sakın kanma bunlara.
Demin Kırmızı Oda'ya kimi çağırdı sanıyorsunuz?
İyi tamam.
Rabia'yı çağırdı.
Evet.
Gerçekten farklı bir düşüncesi olsaydı Rabia'yla dün konuştu zaten.
Rabia'yı Rabia'yı neden çağırdığını bana anlattı.
Yalan.
Bırak ya.
Bırak, bırak, yalan.
Zaten dün konuştu. Neden tekrar oraya çağırıyor? Bunları hiç aklında bir soru işareti oluşturmuyor aşkım.
Lütfen.
Oluşturuyor aşkım.
Lütfen. Siz sadece bizim dediklerimizi yapacaksınız.
Emre bu plana çok yükseldi şu anda.
Siz franchising kosunuz.
Ben, ben senin için yanmaya hazırım aşkım.
Biz,
Sıkıntı yok.
biz başız. Siz sonsunuz.
Melis, o onun için yanmaya hazır da ben senin için yanmaya hazır mıyım?
Yanacaksak birlikte yanacağız.
Öyle bir sor. <laughs>
Hele bir sordum. Değil misin?
Senin için var ya Roma'yı Nero gibi yeniden yakarım.
Sen de şunu düşüneceksin.
He, gülüm.
Ah.
Emre, seni de şuradan tehdit ediyoruz. Eğer dediklerimizi yapmazsan kızlar evindeki sevgilim elimizde.
Sevgilin elimizde.
Oo.
Her gün dedikodu yaparız.
Yapmayın öyle bir şey, kıymayın.
Her gün başında
Tehdit var.
Yok öyle bir şey yap.
kan içirik, kızılcık şerbeti de dittiririk. Hepsini yaparız.
Yapalım.
Yaparlar ben sana söyleyeyim.